Hamı salam dostlar, yeni videosun karşınızdayım. Bu videoda silah oyununu oynayacaq dostlar. Buna güzel bir like gəlsə dostlar, bunu ikinci bölüm çəkəcəm dostlar. Bir də abunə olmayı unutmayın dostlar. Başlayaq dostlar savaşa. Terörist saldırısına bastı. Terörist indirdi. Başladı birinci dostlar. Birinci deyəsən burası sudur ha. Dəqiqə. Baxın. Aa, bizim əsgər. Bizim dostumuz.
Strike two to Monarch. We're in. Active.
Çıxırıq dostlar indi.
Strike two out.
Hay nə olur? Nə üçün burada?
Through here. Watch the edge. Careful.
Çıxırıq ha. Çıxırıq. Baxay nə olur dostlar? Baxay nədir orada? Bu nədir?
Contact.
Aa, 2 nəfər. Mən öldürəcəyim. Öldürəcəm olsun dostlar. Gülanı.
On me.
Yo.
Move into cover.
Bu tapşırığı tamamladıq dostlar. Getdik. Evet.
Take him out.
Patla. İşte dostlar bunları öldürdük. Haraya edəcəyik burada?
Strike two to Monarch. Target eliminated. Confirm extraction location. Over.
Orada pilləkən var, gediyorum. Hay dostlar pilləkən, aha bizimki. Nasılsın? Söz bir de.
Hold up.
Dolaşır, aha. Hə, belə nə deyəcəm? Hə, belə.
Let's go.
Görüm.
Thanks.
Qalx, gəl, getdik. Hamısını biçək. Aha, dostlar onların düşmən şəhərini tapdıq. Demək mən birinci başlayan dostlar terroristlərdir. Bizim şəhəri basıblar. Bizim yeri basıblar, alıblar bizdən. Biz onlardan alacağıq.
Contact.
Gəbərin.
This is Monarch. Advance to extraction point B.
Davay, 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 getdik, getdik.
Over. You heard him. Come on.
Come on. Dostlar onları öldürdük. Davay, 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 davay. Getdik, getdik, getdik. Ölün. Getdik. Davay, davay, davay. Ha, yenə gəlirlər. Dostlar. Haraya gedirik? Ha, yenə gəlirlər. Aa, bezmə, bizə.
Get in the goddamn boat.
Yo, mənim bizim adamımız öldürdü. Davay getdik. Gəl, mən sürəcəm. Davay, davay. Yo, pulemot.
Let's get out of here.
Hara burada, nə yiyəcəm?
We've got company. Keep on firing.
Onları öldürdük.
Shit! Chopper!
Öl, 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 öl.
More incoming. Keep them off.
Niyə ölmür böyle helikopter?
Hang on.
Abi düzgün sür də vurmur ha. Güzel qaçdı adam.
Keep on firing, goddammit.
İşte bunu da öldürdü dostlar. Adam düzgün sürəmir ki, mən vurum helikopteri.
I think we're in the clear. Oh shit!
Oha. Kaç, kaç, kaç. Dur, yine xalas oldu.
Strike two, backup is on the way.
Düzgün sür helikopteri.
Hold tight. I need immediate backup.
Aha yanır dostlar, yanır, öl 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 öl. Oğlum düzgün sürsene bu helikopteri. Bu niye ölmür bu helikopter? Səni 2 saat dağıdıram, öl görüm. Bu axır ki. Bitti işi. Aha yenə gəlirlər. O nə edirsən? Hardan çıxırlar? Aha, buranı tamamla dostlar. Şey. İleri. Şey. Devam edelim dostlar. Baxaq nə olur. Demək dostlar, bizim bütün şəhəri terroristlər basır. Birinci baxmışdım, terroristlər bütün bizim şəhəri basır. Bizim hamımızı qırırlar, biz ikimiz qalmışıq deyəsən.
Listen to me, Ruth. Venice did not go down like that.
Bütün bizim adamlar qırılıb ki.
Human is... They're trying to erase their involvement.
Bizim adamlarımızın dəstəyi də çox var canısına.
What involvement? What are you talking about?
Nə bağlantısı? Nə demək?
They planned it all. I've dug around.
Hər şeyi anladım.
I've connected the dots.
Planını da araşdırma, ipucunu birləşdirmə.
I can see it now.
Ben artıq açıq və
Hillman was behind the whole thing.
So, the world's biggest private security...
bildik yeri. 2 saat danışacaq çocuq. Aha. Baxaq indi dostlar nə olacaq. Burada başlayırıq hazır. Vəsə. Başladı.
The data feed is online. We can now access multiple conflict areas.
Nə deyir?
Solo and squad will be able to engage in multiplayer battles by your... But for now, let's initializing area. Select the mission group to expand. Let's initiate the first mission now.
Düzgün yox. Saldırı süperini 3 kafa vuruşu yap. 10 nəfər də öldürme. Aha durdu. Ne yapıyor?
Quick!
Davay qaçalım qaçalım deyir.
Hi, this way.
What the hell is happening?
Buranın xəstəxanı dağıdıblar bu.
Ruth sends me. Right now, we need to get out of here. Wait here.
Aha birini öldürüblər ki dostlar. Bura baş. A. Davay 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 davay.
I'm fine.
Dal lan. Gəbəri. Çəkilsənə qız oradan.
This way.
Heç kim medsestralara toxunamaz. Həkimlərə. Gidə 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 gidə. Aha, aha. Sen nereden çıxdın oğlum ya? Bunlara. Patla. Aha öl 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 öl. Ölmədi bu. Ey, erkən açıldı. Şu. Burada əyilmə yoxdur. Biz nətər öləcək? Öləcək yox. Ölün. Hangi burada?
Git lan buradan. Necə öləcəm ha. Bir dakika dostlar, canım sağ olsun. Davay. Davay, come on, come on. Gelin. Tamam, sen vurursan ne yapayım ya? Bizim dostumuz öldü, öldü mü?
Told me to give this so she can contact you.
Nə bilirsən mənə? Ha, gidebilirsin. İleri, ileri. Yo, dostlarımı da kurtardık. Evet, özüm de hoşuma. Tamam. İleri, devam. Getdik. Bu da baxın nə olacaq dostlar.
Excellent. New supplies are now available.
Ne deyir? Bura gedir.
Access the loadout section.
Silaha gedir.
This is your equipped load.
Buna gedir.
The loadout consists of a class, primary and secondary.
Nə istəyir?
Now we'll review the event. Your current class, switch to assault. Equip the class now. These are the class skills.
Nişanım bu adamın.
They can be unlocked and upgraded, but select the first skill and upgrade it now. Good. Let's take a look at the primary.
Şunu da başa
This is your primary weapon. Here you can find weapon.
Nişanı.
Let's return to the home. That's all for now, Phoenix.
Ne diyorsun ya sen? Şimdi hiçbirini kaldır. Ne kadar görün. Çık. Ne?
Phoenix, do you copy?
Hadi hadi. Hadi diyor. Yeni kilit açıldı. Ne bu? Buradan başlayacaq dostlar. Xayır, burada nə olacaq? Da. Düşmanların ortasına kaldır. 3 kafa vuruşu yap. Bir çoklu öldür. Hardan kimi öldürəcək? Hansını öldürəcək? Etrafımıza baxaq yani. Nə biçim yerdir lan bu? Sonra nə çıxdı oğlum? Aha. Gedirik dostlar. Gel lan come on. Hadi come on. Come on. Gəbər. Ağzının içinə girdim öldürdüm. Aha. Açıqda burada. Nə ki? Nə götürəcəm mən bunu? Başa düşmürəm. Silah çıxdı içinə götürəmirəm. Yeter ulan. Gəbərim ben. Silah bana ver. Silah mı? Ha, silah. Silah götüremiyorum. Kaç silah. Ne diyorsun sen? Gəbər. Yeter lan. Korktun mu? Gidelim. Nereye gidiyoruz? Her tarafına demeliyik. Biz buraya gəlməmişdik bayaqları dostlar. Nerede? Görev başarısız. Başa düşmürəm, nətər görev başarısız? Bir dəqiqə özüm başa düşmürəm, nətər görev başarısız? 2 saatda adam öldürürəm orada. Gəbər. Bunu da öldürdük. Getdik dostlar. Davay, davay, davay.
Dayansana bir yerde. Zaman işi gitti. Peki. Bize başkası kalmadı. Ve bunu rahat rahat götüreyim dostlar. Heç nə çıxmadı. Gəl var, gəl var. Başqa silah da var. Neyse. Getdik dostlar. Tabii yapamadı bize. Evet, burada tutarlardı. Gördüm onları. Bunu öldürdük. Görmədi ki bu. Tabii bilmiyorum. Oha. Gözüm attım ben bunu. Kaç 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 kaç. Bir şey mi ya? Ben botlarını yapacağım. 18 tane düşman kaldı ne? Geber de lan. Sorun öldü. Böyle buraya vurdu. Gördüm. Her an bir kadar burada. Böyle de. Tamam, hadi tamam. Ben de sen sağlık adamsın. Ya silah mənim əlimdə olduqca bütün işi bitti. Ya. Bunlar da öldürdü dostlar, getdik. Başla, getdik. Evet, öldüm lan. Öyle oha, o niye paket açmıyorsun? Bana mı vururlar sanki? Ne geldi? Öldüm lan. Abi arkasından vurabileceğim işte. Bir dakika, camın soxasını dostlar gidelim.
Geçtik bu. Sıradakı. Sonra öldürdük. Bunu da dostlar. Oh, bunları da öldürdük dostlar. Gel bunu. Gel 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 oğlum, gel gel. Oh be. İşte bu kadar öptük. Gidelim de hoşuna. 4 seviye. Şu anda itibar. 4 itibarımız var mı? Çok qəribə. Gedək dostlar indi. Bir baxaq nə olacaq indi. Bu dəfə dostlar başqa yerə oynayarıq. Bu dəfə dostlar buna gedək. Bunu heç getməmişik başqa. Bu dostlar canlı savaş deyəcəm. Bunun bu da bizim adamlardır. Nereye atın oğlum buradan? Davay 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 getdik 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 getdik. Ha məni izləsin, ha məni izləsin. Davay getdik. Nəre vurmaq olar? Ölmür kimlər? Çox qorxaqsınız oğlum. Bir nəfər də buradan gəlir. Ben heç kimi görmüyorum ya burada.
First man down. Do not let them win.
Dostlar burada heç kim yoxdur axı düşmənlər. Ha, tapdım sizi. Hara düşürsən? Sürətli qaçış yoxdur burada dostlar görsən. Geliyorum biraz da döv. Hara güllə atırsınız çocuklar? Shit, çabuk çabuk. Sen kimsin lan benim adamımı öldürüyorsun? Aa, bıktırdınız lan beni. Gel lan buraya.
They got the upper hand.
Dostlar bakın. Zayıflar. Aa, iki nəfər oradadır. Aa, bir nəfər də öldürdülər. Siz nereden çıxdınız oğlum?
Recon aircraft ready.
Ölsənizə. Kaç. Bunları öldürmək olmur dostlar. Bu dəfə gizli şey olmalıdır. Gözlə bəni geliyor. Bir dakika. Silahlar çox zəifdir. Narahat olma ki, bunların hamısını öldürəcəm. Buradan yol var getməyə. Var, getdik dostlar. Sen kimsin oğlum? Geber. Öl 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 öl. Hatta. Ay, belə şey mi? <laughs> Ya sinirim bozuldu. İşte. Gizli yerinə gedirik bu dəfə biz. Gizli gizli. Gizli gizli dostların aralarına girmək lazımdır. Sonra belə ölməzlər. Ha. Biz 15 yoxsa 12. Dəqiq bilmirəm.
Demək buradan gəlirsiniz siz. Gəl çıxaq dostlar bura. Bir baxayım bunlar nə edirlər. Şarj bitdi. Davay, davay, davay. Hayda bunlar çoxdular amma ikisini də öldürdüm birini. Oo. Çox qəşəng. Canımı çox Allah gəlirsə dostlar. Aradan qıraq. Bu nə silahdır? Hardan güllə atıyorsun oğlum ya? Ya bunu da öldürdük. Getdik dostlar. Hələ ki bizdən çoxdular. Geliyorum.
EMP strike good to go.
Yok, bunları öldürdük dostlar. Gəl buradan çıxaq dostlar onların arxasına. Oldu. Heç kim yoxdur. Mən gələrəm buradan. Baba getdik. Gəl lan buraya. Şu 33 bizi yiyəsən dostlar. Nədir?
Recon mobilized.
Helikopter çağırır dostlar. Gır. Bizimdəndir dostlar. Ha, nə bizim helikopter? Nə işə yarırsan ki sən? Git lan buradan. Uçurdun lan beni. Oha.
60 seconds left.
Ben öldüreceğim. Ayda bunlar haksızlık dostlar. Haksızlık.
EMP strike activated.
Sonra raket atacağım yere. Demək burada bizim getdiyimiz yer. İki nəfər var burada. Birini öldürdülər. Sürdür, dava getdik. Raket attım amma hələ də ölməyiblər bunlar. Deyim, axı nə tər öləcəklər? Davay, davay, arxadan gedək biz dostlar. Necə bunu heç kim getmir? Bizimkilər hamısı öldürdülər ha.
That's how it's done.
Maç tamamlandı. O bir şey. Kırmızı, mavi. Aa, biz utduq dostlar. Vsyo.
We won the match.
Dostlar, video bu qədər idi. Buna güzel bir like gəlsə dostlar, ikinci bölüm çəkəcəm dostlar. Abunə də olmağı unutmayın dostlar. Sağ olun.